Dolandırıcılar oltalama taktiğiyle kandırmaya devam ediyor.
Dolandırıcılar bu sefer size özel hayatınız üzerinden mesajlar gönderiyorlar. İşte o mesajlardan bir tanesi, utanmıyor musun bu resmi çekmeye diyerek sizi hem meraklandırıp hem de linke yönlendiriyorlar.
Son örnek Bursa'dan Aykut Yakut'un telefonuna utanmıyor musun bu resmi çekmeye yazılı bir mesaj geldi. O da meraklandı, gelen linke tıkladı. Bir anda 62 bin lirasından oldu.
Hiç utanmıyor musun diye bir mesaj geldi. Ben de merak ettim, bastım.
Uyarı görünümlü o mesaj kabus oldu. Tek tıkla 62 bin lirasını kaptırdı.
Benim 22 bin lira kredi kartımdan çekilmiş.
Peki bu tuzağa düşmemek için ne yapılabilir? Bakalım.
Son zamanlarda telefonlara gönderilen o linkler üzerinden mobil bankacılık dolandırıcılığı çok arttı. Nasıl korunacağız bundan? SMS'le dolandırıcılık tuzağına karşı ne yapmak gerek?
Konu aslında temelde bir oltalama yöntemi. Siber dolandırıcıların son dönemde sıklıkla kullandığı bir yöntem bu. Hem SMS hem de mail tarafında bu yöntemle karşı karşıya kalınabiliyor. Kullanıcılara kısa mesaj göndererek kısa mesajın içine bir link saklıyorlar. Bu linkleri de çoğu zaman kısaltma araçlarıyla kısaltıyorlar. Kullanıcılar bu linkin nereye gittiğini göremiyor. Normalde URL mantığında bizim bir web adresini açarken, bir web sitesini açarken orada biz uzantı görürüz tarayıcıda. Kullananlar bilir illaki. Tarayıcıda uzantıda hangi siteye gittiğimizi biliriz. Ama bu gelen SMS'lerde biz hangi siteye gittiğini göremiyoruz bu linkin açıldığında. O yüzden de bu linke tıklandığında çoğu kullanıcı hangi siteye gittiğinden, sitenin güvenilir olup olmadığından, güvenli sertifikası olup olmadığını bilemiyorlar. Siber dolandırıcıların kullandığı bazı kalıp mesajlar var. Linke tıklayın, hesabınızı kolayca açın, kurun ya da yatırımlarınızı bu linkte değerlendirin. Yatırımlarınız için size yeni bir fırsat sunuyoruz gibi bu tarz merak uyandırma, harekete geçirici mesajlar oluyor. Merak uyandırma var işin temelinde. Hem de kullanıcıları o linke tıklamaya mecbur bırakma kısmı da var. Çoğu zaten onları tıklayabilecek hedef kitleleri seçiyorlar. Yani dijital okuryazarlık düzeyi düşük olan insanları hedefliyorlar ki o SMS'e daha kolay tıklatıp o SMS'e tıklattıktan sonra kullanıcının cep telefonuna ya da cihazına yüklenen uygulamadan kolayca mobil bankacılığı ele geçirebiliyorlar.
Peki hedefte olanlar belli ama aslında hepimizin başına gelebilir dalgınlıkla diyelim ki mesaj geldi, altında link var. Biz o linke diyelim tıkladık, dikkatsizlik. Oradan bir uygulama geldi telefona. Sonra o uygulamayı kullanabilmek için hala anlamadık diyelim ne olduğunu.
Bir izin isteyecek bizden. O izine de evet dedik.
Evet, evet.
Sonraki aşama?
Bu linke tıkladığınızda ilk aşamada telefonunuza bir uygulama yükleniyor. Bu uygulamalar aslında ilk başta çok zararsız gibi görünebiliyor. Hava durumu ya da işte son dakika haberleri gibi genelde bu başlıklarla çıkıyor karşımıza. Bu çıkan uygulamalar, aslında yüklenen uygulamalar açıldığında bizden izinler istiyor cep telefonumuzda. O izinleri verdiğimiz anda bütün izinlere, mobil bankacılık dahil olmak üzere bütün uygulamalarımıza kolayca erişebiliyorlar. İzinler istedikten sonraki aşamada cep telefonunuza uygulamayı kuruluyor. Kurulduktan itibaren artık sizin cep telefonunuzu sizin gibi kullanmaya başlıyorlar. Yani bütün uygulamalarınıza erişim sağlayabiliyorlar bu yöntemle birlikte. Biz buradan sonraki aşamada devam edememeleri için kullanıcıları şu şekilde uyarıyoruz, vatandaşları. Telefonunuza mutlaka her uygulamada iki faktörlü doğrulama kullanın. Özellikle mobil bankacılık uygulamalarında iki faktörlü doğrulamayı açarsanız kullanıcılar sizin bütün cihazınıza erişimi ele geçirse bile bu doğrulama sayesinde devam edemeyecektir.
Peki.
Herhangi bir işlem yapamayacaktır.
Phishing gönderisi aldığınızı mı düşünüyorsunuz? O halde gelin bunu nasıl anlayacağımızı ve böyle bir durumla karşılaştığımızda neler yapabileceğimizi beraber görelim. 1. Bekleme süresi. Öncelikle sakin kalın ve harekete geçmeden önce 5 dakika bekleyin. Gelen e-posta ya da mesaj elbette gerçek olabilir. Ancak çoğu zaman 5 dakika bekledikten sonra bir şeylerin ters gittiğini göreceksiniz. 2. Adres çubuğu kontrolü. Sahte bir web sitesi oluşturmak çok kolaydır. Ancak bir sitenin adresini taklit etmek oldukça zordur. Saldırgan örneğin Twitter'ın giriş sayfasına benzeyen bir web sitesi oluşturabilir fakat size gönderilen phishing mailinin adres çubuğunda twitter.com yazmayacaktır. Göz yanılmasını hesaba katarak Twitter ya da Twitter gibi harf değişimleriyle sizi yanıltmak isteyecektir. 3. Kilit kontrolü. Günümüzde çoğu site HTTPS adı verilen bir teknoloji kullanır. Bu teknoloji, tarayıcınızın iddia ettiğiniz kişi olduğunuzdan emin olmasını sağlar ve web sitesiyle olan tüm iletişimi güvenli bir şekilde şifreler. Adres çubuğunda sitenin adresinin yanında bir kilit simgesi görülür. Herhangi bir kilit görmüyorsanız şifrenizi bu siteye girmeyin. Tüm büyük web sitelerinde bu kilit mutlaka görünür olmalıdır.
4. Yazım ve dil bilgisi hataları. Kurumsal şirketler ve profesyonel siteler hatalı ve yazım yanlışlarıyla dolu bir e-postayı size göndermezler. Bu yüzden metnin içerisine dikkatli bakın ve yazım hatalarına rastladıysanız şüphelenin. Phishing saldırılarına dur demek artık sizin elinizde.